Bunu bana ver. Bunu İlbüke bacımın kafasına takacağım. Alnı dik, göğsünü gere gere gezsin.
Kurt çakal pustuna düştü, iyi mi?
Baybora!
Canım kurban.
Pençeleyin.
Askerler saldırın.
Kaplanları bilirsin. Ormanın hükmünü yürütür. Gün olur avı avcının pençesinden kurtarır. Gün olur ava giderken avcıyı avlar.
Asker! Bak bakalım başka yaşayan var mı?
Kurdun pençesinin yorulduğu yerde kaplan yetişti. Var ol.
Seninle mühim bir meselemiz var Karategin. Selahaddin Haçlı gavuruna esir düşmüş.
Bilirim. Gazze'den gelirim ben de.
Ne işin vardı orada?
Victoria'dan alınacak küçük bir intikam vardı. Onu aldım geldim.
Bir avrattan intikam almak için Gazze'ye mi girdin?
Sadece intikam değil, ganimet de çekmişim.
Bırak şimdi o ganimeti. Benim sana daha büyük bir ganimetim var. Selahaddin'in obası artık senindir.